Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabii ki maç yapıyoruz. Hadi bakalım. Yani kimle maç yapmayacağım ama öylesine. <laughs> Yani ya da ben bir size hareket yapacağım. Top geldi. Bu arada topumu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın şöyle yapabilir misiniz? Ne? Yapabilir misin? <laughs> Yaparsınız, yaparsınız. Hadi bir şey gelmiyor. O. Kafama geldi. Bayağı da sert top ya. Buna deniliyor sanki. Ne yapalım? Gelin bakalım. <coughs> Şimdi size bir tane kuş göstereceğim. Benim kuşum bunlar. Gördüğünüz gibi. Ah, bu ben ne bileyim. Size bakıyor. Bu duman arkada limon. Bu da limon arkadaşlar. Yanındaki duman. <laughs> Yani bayağı tatlılar. Ben kuşlarımı bayağı sevdim. Bir de bunlar yeni arkadaşlar. Böyle bir işte. Biraz eski oldu, biraz yeni oldu. Yani bayağı oldu. Biraz eski oldu, <laughs> biraz yeni oldu. İşte. De ben bunların resimlerini çizmiştim. Zaten bir TikTok videomda görmüştünüz, çekmiştim. Onları hemen tekrardan gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şu arkadaki limon, öndeki duman arkadaşlar. Şimdi bunların kafeslerinin kapağını açacağım. Gelin bakalım, açalım. İçeri elimi sokacağım. Oo bab. Gördünüz mü arkadaşlar? İçeri elimi soktum. Bir şey diyeceğim. Bir şey yapabilir bu duman bana. Yani ondan bayağı korkuyorum. Ah gel keyfim gel ya.